Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizinle birlikte ilk defa P U B G Mobile oynayacağım. Bugünlük WoW oynayacağız arkadaşlar. Orbion yedi başlayalım. Maç hemen başlasın. Geri devam ettireceğim arkadaşlar. Evet, açıldı arkadaşlar. Neredeyse üç aydır oynamıyordum. Kötü oynayabilirim. Aga be, olmaz. on beş F P S oynuyorum arkadaşlar bu arada. Olmuyor ya. üç ay niye oynamadım ben? Harbi neden oynamadım unuttum. Of of. Aga on beş F P S olmak da iyi değil ya. Tamam, ilk kill aldık. Bendeki butonlar da biraz büyük. Elim takılıyor. Dört parmak oynuyorum arkadaşlar bu arada. Fark etmişsinizdir. Tamam. Açıldım birazcık. Tamam, kör oldu. Birazcık baldan oynamış olabiliriz. Ama üç aydır oynamıyorum. Bu yüzden normal bir şey. Ne oluyor buna ya? Arkadaşlar ne oluyor buna?
Ha siktir, yumruk yok, yumruk yok, yumruk yok, yumruk yok, yumruk yok. Ya. Terbiyesiz ya. Ya kardeşim sen benim üç ay önceki halimi görseydin neler neler yapıyordum. Çıkmadı. Of of. Farkı açıyorum. Acilinden almam lazım. Güzel. Arkadaşlar bu arada bunun devamının gelmesini istiyorsanız şimdilik yirmi like istiyorum arkadaşlar. Yorumlara I D'nizi bırakırsanız sizinle de V S'ler atabiliriz. Olmadı. Güzel. Cyrox V dört T D M. Bu kim ya? İntikam soğuk yenen bir yemektir. İyi vurdu. İyi vurdu. İyi vurdu. Asiktir nasıl vurdu lan öyle? Bu arada canım az olmazsa pusmam. Hasiktir, hasiktir. Harita açıldı amına koyayım. Lan telefon bug'a girdi. Telefon bug'a girdi. Ya telefon bug'a girdi. Ya telefon bug'a girdi ya. Telefon niye bug'a gidiyorsun ya? on beş F P S'im ben. Hata.
Oğlum ne oluyor lan? Telefon iyice bug'a girmeye başladı. Lan ne oluyor? Lan hareket etmiyor karakter. Bir saniye arkadaşlar, ben bu olayı düzeltip geliyorum. Arkadaşlar telefonu kapatıp açtım. İnşallah düzelmiştir. Ama adam oyundan çıkmış ya. altı yüz otuz üç M S mi? Ya oğlum bu ne ya? Ya harbi yeter artık ya. Ya çektiğim yeter ya. İşte bu yüzden üç aydır oynamamıştım. Şimdi hatırladım. Tamam, M S düzeldi, yüz on dört düzeldi dediğimde tekrar bozuluyor ha. Yorumlara I D'nizi yazarsanız videodayken V S atabilirim, haberiniz olsun arkadaşlar. Ben diğer V S'ye gireyim. Görüşürüz orada. Arkadaşlar bir önceki maç adam oyundan çıktığı için diğer maça girdim. İnşallah yine adam çıkmaz oyundan veya telefon kasmaz. Ne oldu be? Zıplıyor bu.
Marked a location.
Ya oğlum ne oluyor ya? Of of. Kesin öldürdü beni adamı.
Marked a location.
Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu, niye zıplıyorsun? Aa, mikrofon kapalıymış ama. Tamam, adam orada. Headshot atmaya çalışıyordum daha. üç aydır oyundan çıkmışım amına. Beyler aranızdan sucuk V P N'i tanıyan var mı?
Oğlum telefon kafayı yeme amına koyayım ya. Ben bu telefonla eskiden tarih yazıyordum. Yazıyordum ne? Konuşmayı unuttum. Tarih yazıyordum. Tabii kafayı yemeden önce. Ama ben onları yemem kardeşim. Hassasiyetlerimin amına. Ama yeter ama artık ha. Gayrı bitti. Zamanımda ahaliye zulmettin. Bundan dolayı baharda üzerine hareket etmeye karar verdim. Fatih, Fatih Sultan Mehmet iki nokta sıfır. Hayır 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 hayır. Aa. Ya! Ne oldu lan az önce? Ya iki yüz kırk bir M S ne ya? M S'e bak. Şöyle bir one tap deneyecektim az önce. One tap deneyecektim ya. Eskiden ne güzel one tap atardım be. Maşallah. Lan adam bizimle dalga mı geçiyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor lan? Karakter kafayı yedi, ben basmıyorum şu an. Ya altı yüz kırk bir M S ne? Ya ya M S M S M S M S. Ya ne oluyor? Ya yumruk atacaktım. Bak bak Et Hanım.
Bakın abinizden ne tam vuruşları, iyi izleyin. Hop. Güm olmadı bir saniye. Güm. Ya rezil olacağız millet amına koyayım. Lan güm. Eee saymadı P U B G. P U B G puanımı ver P U B G. Puanımı ver P U B G. P U B G puanımı ver P U B G. Bu repliği bilen var mı aranızda? Kit Baro. P U B G puanımı ver P U B G. Puanımı ver P U B G. Ya altı yüz ya. <laughs> Gençler görüşürüz. Ben beş yüz otuz M S ile oynayamam. Bay bay. Bir sonraki V S'de yanımda olmak istiyorsanız, videoda oynamak istiyorsanız söylediğim gibi videoya yirmi like gelmesi lazım. O zaman videoyu atarım ve yorumlara kullanıcı isminizi veya kullanıcı I D'nizi yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.